Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> modlu, mutlu diyorum. Birinci sezon dördüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Normal Survivor'da birinci sezon dördüncü bölüm. Hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Tuğrul var ama şu anda kendisi oyunda yok. Birazdan gelir. Sus sus. Evet, şimdi odunlarımızı kazıyoruz ya. Odunlar. Dediğim gibi inanılmaz güzeller. Güzeller. Dediğim gibi yani inanılmaz iyi. Ben bunu evin kenarlarını bunlarla bunlar alacağım. Soyarak yapacağım. Gerçekten inanılmaz iyi oluyorlar. Biraz daha kazmak onun <laughs> biraz daha kazalım bence. Şunu bir tane kazalım. Daha da sonrasında gidelim. Üç tane yetmez sanki. Tamam, şimdi yanları için. Şimdi bu lan ne alaka? <laughs> Demir çıktı, inanılmaz. Aa, şimdi şunu ben bir Tuğrul yokken burada oyuna girmeden şurada bir yatabilir miyim? Bir sabah olsun. Düzgün olsun. Daha hayırlı olsun diyeyim. Burası arkadaşlar inanılmaz sıcak yani. Ben böyle bir sıcak görmedim. Bursa hele ki. Bursa inanılmaz sıcak ve de bir de ben iki üç e, bir hafta olmadı neredeyse İstanbul'a gittim. <laughs> Orası daha fena, orası daha fena yanıyor gerçekten. Ee, orası gerçekten daha fena yanıyor. İstanbul'da oturanlar için <laughs> gerçekten e, acıyorum demeyeyim de sıcaklık konusunda birazcık dua ediyorum. Gerçekten İstanbul çok sıcak. Bir de biz Arnavutköy'e gittik yani. Orada bu kadar sıcak. Merkezi hiç düşünemiyorum. Bir gün inanılmaz serin oldu ama İstanbul merkezi hiç düşünemiyorum. Gerçekten inanılmaz sıcak. Uf. Dakika başı duş alıyorum yani. Neyse biz konumuza görelim. Minecraft ev yapıyoruz. Ee, şimdiki yatağımız nerede? Ee, bayağı yapmışım burada. Bunların sekizini alacağım. Yok sekiz mi?
Şu kadar yeter ya, bakalım. Oo ya. Ha, bunlar da var. Bu kadar yeter ne teve ya. Neredeyse iki stek. Oo yok, üç stek. üç stek ev net yeter. Şimdi burada atladım. Ay nasıl koyamadım yatağı, şaka gibi. Neyse, bura güzel. Ee, ne yapacağım şimdi, evi düzgün bir yere yapmam lazım. Boş bir araziye yapmam <laughs> lazım. Bu arazide tabii ki de. Buraya göre değil. Burada bu şu elimdeki tahta soluk meşe kalasları gelmeden önce benim en sevdiğim tahta buydu. Gerçekten mükemmel bir rengi vardı. <laughs> Ama soluk meşe kalasları yani tahtaları. Ya burada Bedrock'ın gerçekten diyorum, Bedrock'ta Türkçeyi kim çeviriyorsa gerçekten yargılanmalı. Abi meşe kalasları ne ya? Meşe kalasları ne demek? Burada Tuğrul geldi. Hoş geldi. Ee, meşe kalasları ne? Anlamıyorum. Meşe kalasları. İnanılmaz kötü bir isim. Ee, Tuğrul geldi. As. <laughs> Bura çok güzel burada. Buraya yapalım. <laughs> At artık Tuğrul. Ah, I'm sorry. Sus, sus, sus. Anne sus lan. Lan dur. T, F. Mama. Evet, ev yapmama yardımcı ol dedim. Şimdi kardeşim yapsan ev. <laughs> Envanter. E değilim oğlum. E'ye basılmıyor mu? <laughs> Allah'ım. Envanteri açılmıyor çocuğum. Ay. Çok komik. Çocuğun envanteri şu anda açılmıyor. <laughs> Bir açılıyor, bir açılmıyor. Ee, şimdilik. Evet. <laughs> Karesi ee, bayağı küçük olduğu için Burada ben <laughs> birazdan Nether'a gideceğim. Ya da beşinci bölümde mi Nether'a gitsek? Sanki beşinci bölümde Nether'a gitmemiz lazım. Şunu kıralım. Tuğrul burası. Burada ben O B S'i ayarlayayım, sesi ayarlayayım. Tuğrul'la sesli inanılmaz iyi videolar geleceğine söyleyeyim arkadaşlar. Tuğrul'la <clears throat> harbiden iyi videolar gelecek. Ee, ev çok küçük oldu. Sıkıntı yok yani, idare etsin de. <laughs> Ya Tuğrul. <laughs> Lan bakmadan yapıyor. Şimdi yer böyle kalsın. Lan çık. Bende çok yok ki Tuğrul. Hatta yok. <laughs> Şimdi şu anda müsait değil arkadaşlar, o yüzden konuşamıyorum ama zaten ses size gelmeyecek. O B S açınca gelecek. <laughs> Ama envanter açıldı yanlışlıkla. Buraya kapattık. <clears throat> Arkadaşlar burada gerçekten lütfen kanala, <laughs> kanala konuşmayı unutmayın. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok emek sarf ediyorum. Bugünkü yani kaçıncı video oluyor? dört çektik. Galiba bu yedinci videosu <laughs> galiba son video oluyor. Çatı kaldı. Ben de çatıyı tamamlayayım. Sonra da yeri şöyle onu kırarız. Evet, <laughs> çok güzel niş bir ev yaptık.
Bunun kapısını hiç denemedim. Bakmadım kapısına yani hiç. Bu odun kapısına inşallah yeter burada kapıya. Yeter yeter ya. sekiz altı tane değil mi? Lan yetmedi ya, Allah kahretsin. Bir tane kaldı. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ya şuraya sadece bir tane odun kazmak için gideceğim. Hayır, iki tane. İki tane kazmak için gideceğim. Yok lan, dip, dibimizde olanlar da var o yüzden. Çok sıkıntı. Yok. Hemen şurada bir tane alalım ya. Ne olacak? İnek merhaba. İnekcik inek. Olur öyle şeyler yaşanır. Olur öyle şeyler. <laughs> Arkadaşlar Tuğrul'da gerçekten harika Bedwars videoları, Skywars, Beta Games, çok iyi videolar gelecek Tuğrul'la. O yüzden <laughs> onun <laughs> kanala lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, çünkü gerçekten harika videolar gelecek. Ben inanıyorum. Ses düzeldiğinde Tuğrul'un ses şu anda hiç gelmiyor. O birazcık düzeldiğinde üf. <laughs> Mimar Tuğrul Bey. <laughs> Helal lan Yusuf. <laughs> Şimdi şunları yaptık. Kapısını hiç bakmadım. Yani doğru lan, bakmıştım ben kapısına. Soluk meşe yok. Geleyim. Bekle. Meşe yok ama <laughs> hemen alıp gideyim. Ee, koşamıyorum ki. <laughs> Koyun etlerini hep harcadık. Çiğ çiğ yedik. Ee, şuradan kaç tane yazalım? Kaç tane şeyde yapacaktım ben. Ben ne yapacaktım? Bana tahta lazım tamam, ne için lazım? Ha, yatak.
<laughs> On yenimedik. Ee, ha, kütük lazımmış. Tamam kardeşim. <laughs> Tahtamın çok buna dayanabileceğine inanmıyorum. <laughs> Tahtam dayanmayacak galiba. Dayan tahta. Tahta dayan. Ay tahta diyorum, balta dayan. Balta dayan. <laughs> Kapı niye yapık? Elimle birazcık kazayım. <laughs> Tamam, on üç tane yeter herhalde bu canavara. Tamam, şimdi zombi orada, hiç bulaşmıyorum. Arkadaşlar yaratık gördüğünüzde bulaşmayın. Ya of. <laughs> Ya ikimiz de saydık. Allah'ım ikimiz de aynı anda öldük. Bir dakika. Yine gelecek. Gidecek. Ve yine gelecek. De. Yatalım. Tabii böyle şeyler yapabiliyor arkadaşlar. Oyun açık girebiliyor. Bulaşmamız lazım diyeceğim de ev nerede? Örümcek hiç bulaşmayacağım sana. Ben, sen de bana bulaşma. Abi bak skeleton. Bak abi bana bulaşmayın. Yoksa öldürecek mi yani? De abi. Heh, bu gördüm hemen. Abi çıkamıyorum. Patlama patlama be. Üf. <laughs> Ya iskeletten dayak yiyeceğim şimdi. Üf, patladı ya. Üf. Sana yatak yapak Turtul. Şöyle sana bir sarıya boyayalım. Senin yatağını. Kapı yok.
Evet, uyumaya gitti. Kalkalım. Hiç yazamadım. Ne oldu lan? <laughs> Gel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.